Evet, bu videomuzda neyden bahsedeceğiz? yirmi üç Ağustos ve aynı zamanda iki Eylül tarihleri arasında doğan Başak Burcu olan arkadaşlarımız, yani birinci dekan Başak arkadaşlarımız için Mayıs iki bin yirmi dördü yorumlayacağız. Ama aynı zamanda yükselen burcu da sıfır ila on derece arası Başak Burcu'nda olan arkadaşlarımıza kapsıyor bu yorumumuz, onu belirteyim. Şimdi e, ayın belli bir döneminde, yani Mayıs ayının belli bir döneminde çok güzel etkileşimler var. Yani çok doğru değerlendirilmesi gereken açılarımız var. Ama ikinci dönemde biraz daha zorlanacaksınız. Bu da on sekizinden sonrası gibi, yani Mayıs'ın on sekizinden sonra biraz zor bir döneme geçiş yapacaksınız diyelim. Ama çok büyük de böyle nasıl diyeyim, hani o kesi, keskin böyle hani böyle hayatımızı kökünden değiştirecek falan bir kötü bir şey yok yani. Çok daha ruh hali olarak biraz kötü olacağız diyebilirim. Ama ilk yarısı çok güzel. Bunu doğru kullanmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey, yirmi üç Nisan'da bir, yirmi dört Nisan'da bir dolunay gerçekleşti. Akrep Burcu'nda gerçekleşti. Bu dolunay size sanılanın aksine gerçekten çok güzel etkiler sundu. Ee, gerçekten muazzam, e, güzel etkilendiniz bundan. Böyle bir e, heyecan, enerji vesaire yaşadınız bunları. Samimi ilişkiler kurmaya çalıştınız, bağ kurmaya çalıştınız. Biraz da güç savaşları vardı. O da ayrı bir şey tabii ki. Güç savaşları, hani ben mi birinciyim, sen mi birincisin? Böyle savaşlarımız da vardı ama bir şekilde biz bunu geçirdik. Şimdi bakın, yirmi sekiz Nisan sekiz Mayıs arasında Venüs çok güzel bir şekilde dekanınıza üçgen açı yapacak. Bu da stres seviyenizi azaltacak ve rahatlamanızı sağlayacak. Ee, sakinleştirici bir etkisi var. Aynı zamanda güzelliğiniz artacak, dış görünüşünüz çok çok güzel görünmeye başlayacak. Çok büyük keyif almaya başlayacaksınız hayattan. Ee, insanlar bunu fark edecek, size hayran olacaklar. Ee, o kadar güzel bir karizmanız olacak ki gerçekten ciddi e, insanları etki altında bırakabileceksiniz gerçekten. Hani popülerlik de getiriyor mu? Getiriyor. Yani girdiğiniz bir ortamda önemli kişi ol, olabilme potansiyelinizi de yükseltiyor mu? Yükseltiyor, evet. E, bu aynı zamanda aşk ve flört için de geçerli. Romantizm, sosyalleşme, e, yardımlaşma, ondan sonra belki güzelliğinizle alakalı yatırımlar yapmak, dış görünüşünüzle ilgili saçınızda, başınızda belki botoks yapmak, dolgu yapmak, kendinizi şöyle bir güzelleştirmek isteyeceksiniz. Belki çok enteresan takılar da alabilirsiniz. Ee, böyle mücevherler falan da alabilirsiniz. Hep böyle güzellik ürünleriyle ilgileneceksiniz. Sanat ürünleriyle ilgileneceksiniz bu dönemde. Ee, gözünüz zaten sizin çok güzel. Yani Başak Burcu zaten çok detaycıdır ve görsel hafızası çok güçlüdür.
Ee, o yüzden Başak Burcu böyle hani e, güzeli de çok sever. Güzel olan şeyi de çok sever. Kadını erkeği fark etmiyor. Güzeli sever yani. Hani kıskançlık durumu da yoktur gerçekten. Ee, iyiyi sever, güzeli sever. Öyle bir gözü var görsel anlamda. E, alışverişler yapılabilir. Biraz parayla ilgili konular gündeme geliyor burada. Para kazanma hızlanabilir. E, onunla birlikte para harcama da hızlanabilir. E, hem parayla alakalı konular hem aşkla ilgili konular burada top seviyeye ulaşıyor. sekiz Mayıs'a kadar böyle bir etkiniz var arkadaşlar. on dört ile yirmi üç Mayıs arasında da Merkür dekanınıza üçgen açı yapıyor. Bu da çok güzel sizin için. Zaten sizin yönetici gezegeniniz de Merkür. Merkür de size göstereyim. Evet, Merkür burada. Bunu da size göstereyim. Mitolojideki adıyla Hermes. Şimdi Hermes nedir? Hermes'i çok iyi anlamak lazım. Merkür arkadaşlar bilgi taşıyıcısıdır. Tanrı'dan aldığı bilgiyi, evrenden topladığı bilgiyi insanlara yayar. Sizin de böyle bir misyonunuz var aslında bakarsanız. Mesela bazen diyoruz ki hani karşı taraf konuşuyor ama sanki beni anlatıyor. Aslında başka bir konudan bahsediyor ama hayır sanki beni anlatıyor. Bazen böyle deriz ya, aynı onun gibi bir şey. Yani siz de çok fazla bilgi taşıyacaksınız insanlara burada. Aydınlatacaksınız insanları. Ee, birileri de gelecek size aydınlatacak. Bilgi alışverişinin çok yoğun olduğu bir dönem gerçekten. Bu, bunun dışında mesela dünyevi işlerimiz için de e, çok güzel bir etkileşim. Yani e, belki sağlığımızla ilgili konularda gelişmeler yaşayabiliriz. E, ya ev işlerimizle alakalı tıkanık olan şeyler çözülebilir. Merkür genellikle bir soruna e, odaklanır ve o sorunu çözer. O yüzden de burada bir sorunu çözeceğiz. Soruna nüfuz edeceğiz ve önceden bunu yapamıyorduk ama şu anda biz bunu yapabilecek seviyedeyiz ve biz bu konunun üstesinden geleceğiz. Gayet olumlu gelişmeler var. E, verimli gelişmeler. Aynı zamanda planladığınız şeylerle alakalı da sizde plan program bitmez. Başak çok programlıdır. Sanki böyle bir sonuç görme. Anlatabildim mi? Bir adım atmaya da. Sonuç görme, ucu görünüyor yani. Ucu görünüyor. Ee, bilmiyorum doğru anlatabildim. Ben Merkür'ü biraz farklı yorumluyorum. Biraz daha ruhsal yorumlamaya çalışıyordum. on dokuz ile otuz biri arasındaysa arkadaşlar dekanınıza bir güneş karesi var. Şimdi bu zorlu evreye girdik.
Ee, her ne kadar güneş karesi de olsa yirmi üç Mayıs'a kadar Merkür üçgeni devam ettiği için aklınız zehir gibi çalışmaya devam ediyor. Hiçbir durdurak yok yirmi üç Mayıs'a kadar. Burada da yirmi üç Mayıs'tan otuz bir Mayıs'a kadar diyelim. Hani güneş karesi tabii daha önce de var. on dokuzunda başlıyor aslında. on dokuz Mayıs'tan otuz bir Mayıs'a kadar. Şimdi güneş karesi iyi midir, kötü müdür? Yani astrolojide yaşam enerjisini güneş gösteriyor arkadaşlar. Bizim heyecanımızı, hayattan keyif almamızı hepsini güneş gösteriyor. O yüzden de gücümüzü de otoritemizi de güneş gösteriyor. Şimdi burada güneş karesi olduğu zaman ya sizin otoritenizi insanlar tanımaz ya da siz başka bir otoriteyle ciddi bir çatışma haline girersiniz. Ya da utangaç olursunuz. Sürekli başkalarının otoritelerini tanımak zorunda kalırsınız. Böyle bir etkileşim de verebilir. Bunun ortası yok. Sınanabilirsiniz. Yani patronlarınızla, özellikle üstlerinizle alakalı, anne baba da olabilir üst dediğimiz zaman, sizin üstünüzde olan insanlar, güçlü olan insanlar tarafından bir teste tabi tutulabilirsiniz. Bir sınanma söz konusu olabilir. Ya da onlarla aranızda bazı problemler olabilir. Ee, ya aşırı atılgan, zorlayıcı bir tutum sergilersiniz, bağnaz bir tutum sergilersiniz. Yani kontrol açısından aşırı bir kontrol sergilersiniz. Ya da tam tersi bütün kontrol şeyini bırakıp aşırı bir teslimiyetçilik, e, bu sefer de dengeyi tutturamayız gibi olabilir. Güneş karesinin tanımı budur. yirmi bir Mayıs'la on yedi Temmuz arasında da dekanınıza bir Jüpiter karesi var. Bu, bu Jüpiter kareleri olumsuz değil aslında. Sadece biraz mübalağa anlamına geliyor. Yani biraz abartılı anlamına geliyor. Şimdi Jüpiter mesela bize çok güzel şeyler sunacak. Burada da çok güzel şeyler alacağız. Mesela daha fazla eğlenme, daha fazla para kazanma, daha fazla para harcama, tatillere çıkma, aşırılık, yani aşırı bir coşku, yüksek bir coşku verecek bize bu Jüpiter karesi. Aman dikkat edin. E, harcadığınız paralar sonradan Jüpiter karesi bittiğinde, yani on yedi Temmuz'da bitiyor. yirmi bir Mayıs'ta başlıyor. on yedi Temmuz'da bitiyor. on yedi Temmuz'dan sonra ya ben buralara niye bu kadar para harcamışım diye oturup düşünmeyelim. Çünkü burada öyle bir enerji veriyor bize. Fütursuzca harcıyoruz. E, fütursuzca geziyoruz. Lüks, eğlence bizim için son derece önemli oluyor. Ama bunu doğru değerlendirmek istiyorsanız da mesela hayat planlarınızı aktive etmek için kullanabilirsiniz bu enerjiyi. Bu iş ve kariyerde de mesela bir projeye yönlendirirseniz eğer, e, yaratıcı bir projeye yönlendirirsiniz, çok çok başarılı olabileceğinizi gösteriyor mesela.
Gerçekten çok başarılı olabilirsiniz. yirmi iki Mayıs bir Haziran arasında da Venüs dekanınıza kare açı yapacak. Ee, bu da biraz sevgi ve şefkat eksikliği anlamına geliyor. Yani daha doğrusu sevgi ve şefkat ihtiyacınızı artırıyor. Ee, sürtüşmeler yaratabilir. İnsanlarla diyalog kurarken biraz problemler yaşayabiliriz. Empati kurmakta zorlanabiliriz. Karşı taraf empati kurmakta zorlanabilir. Ee, uyum sağlayabilmek için ekstradan çabaya ve anlayışa ihtiyaç var. Ee, yine iç gerilim e, ortaya çıkabilir ve bunu bir şekilde yaratıcı şeylerle e, ortadan kaldırmaya e, çalışabiliriz arkadaşlar. Mayıs ayımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. İnşallah güzel de bir Mayıs ayı geçiririz. Ee, bir de şöyle bir şey var. sekiz Mayıs'ta bir tane Boğa burcunda yeni ayımız olacak. Ee, bir de arkadaşlar yirmi dört Mayıs'ta da Yay burcunda dolunay olacak. Şimdi bu etkileri de merak ediyorsanız eğer aşağıdaki katıl butonundan bize katılarak e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Çok güzel anlatımlarımız var gerçekten ve ben e, yeni ayların ve dolunayların hayatımıza çok daha fazla etkili olduğunu düşünüyorum bu normal burç yorumlarına göre. Onu da söyleyeyim. E, bir de arkadaşlar danışmanlık almak istiyorsanız, yani ben kaderimi görmek istiyorum. Evlenecek miyim, boşanacak mıyım, hayatımda başka bir ilişki olacak mı? İkinci evlilik var mı, üçüncü evlilik var mı? Hiç evlenmedim, evlenecek miyim? Çocuk sahibi olacak mıyım? Çocuğumla aram nasıl? Çocuğumun nasıl bir geleceği olacak? Kariyerim nasıl ilerleyecek? Hayatım ne şekilde devam edecek diye merak ediyorsanız da doğum haritanızı almanız gerekiyor. Doğum haritası hayatınızda bir kere aldığınız bir çalışma. Onu da söyleyeyim, sürekli al, almanıza gerek. Yani bir kere aldıysanız sürekli almanıza gerek yok. Ha, farklı astrologlardan alıyorsanız tekrar tekrar yorum dinlemek amacıyla alabilirsiniz. O da ayrı bir şey ama bir kere alınıyor. Öngörü gibi değil. Öngörü mesela sürekli gelip alabilirsin öngörüyü. Böyle arkadaşlar. E, aşağıda WhatsApp numaramız var. Oradan yine bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hepinize çok güzel bir Mayıs ayı diliyorum. Hoşça kalın.